Selamünaleyküm. Of. Evet. Gelelim ikinci konuya. Motoru ayağa kaldırdık şu an. Bu aşamaları teker teker size anlatacağım şimdi. Benim için çok heyecanlı geçti, çok güzeldi. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet, bir kısım kargom da geldi. Bu arka çamurluğumuz, soğutma kapakları, stickerlarım. Burada da gaz kütüğü falan var galiba. Aynen öyle, gaz kütüğü kapağı var. Kupanın takozları var. Motora ön takımdan başladık. Ön takımı dağıtmıştım daha öncesinde. Toplarken tekrar boyadım. Amortisör takozlarını takmam gerekiyordu. Ondan sonra beşiklerin takozlarını takmam gerekiyordu. Açıkçası iyi ki de sökmüşüm dedim. Çünkü baktığımda bayağı sıkıntıları varmış. Yani bayağı bir boşluk vardı. Bunları da çektik zaten, göstereceğiz sizlere. Evet, ikinci aşamaya geçtik şu an. Şimdi yapacağım şey, beşiklerimi sökmüştüm. Beşiklerimi kontrol ettiğimde burçlarının aşındığını fark ettim. Onları değiştireceğim. Size yakın planda da bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben zaten hali hazırda bir tanesini sökmüştüm. Bunu yaptım. Bunu da yapmadan önce çekip göstermek istedim. Gördüğünüz üzere kovanımız genişlemiş. Bu burada lakır lakır oynuyor. Bunun oynamasını istemiyoruz. Bundan dolayı yenileriyle değiştireceğiz. Yenilerini de şu şekilde göstereyim. 0'a 0 oturması gerekiyor. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Hiç oynamayacak ama bunun içinde bu şekilde de oynamaması gerekiyor. Yani bunun içinde bu şekilde olacak. Bunu sökerken şeyi fark ettim. Ben normalde yukarıdan baskı yaptım. Presli olduğunu düşündüm bunun. Sonradan parça bir an gözümün önüne geldi. Yine aldığım parça. İki parça olduğunu fark ettim. Nasıl furş takımında yatakları söküyorsak o şekilde sökmemiz gerekiyor. Alttan ve üstten iki taraftan da parçası var. Şimdi bunları sökeceğim. Parçamı mengenenin üzerine koyuyorum. Ardından kullanmadığım düz bir tornavidayla içeride yer eden kısımdan birazcık vuruyorum. Destek de almam gerekiyordu. Hatta ben hiç uğraşmayayım. Şöyle direkt mengeneye bağlayalım bunu. Evet. Şimdi içeriden vuracağım. Evet. Varan bir çıktı. Şimdi diğer kısım. Evet. Şimdi çıkardığım parçaların yenisini takıyorum. İlk başta bir tarafı, sonra diğer tarafı takacağım. Bunları takması daha kolay çıkartmasına nazaran hafifçe oturtup ufak bir çekiç yardımıyla çakıyorum. Çevirip parçasını da içine atayım. Burcunu da içine attım. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Ardından takarken şunları şimdilik oturtuyorum üstüne. Takarken de bu kapaklarını yerine takıyorum. Şu an beşiklerimiz hazır.
Yapmışken tam olsun yani. Amortisör takozlarını da değiştireceğiz. Basit gözüküyor bu. Ha, şöyle bunu çıkartıyoruz. Bunu takıyoruz. Bunu da buraya taktık. Burada da içinden geçir. Yani aslında böyle şeyleri işte tehlikeye atmayıp hemen değiştirmekte fayda var. Basit bir iş. Herkes de yapabilir yani. O kadar bitti. <laughs> Bunun pasını aldık. Bunu takacağız. Sonra ne yapacağız? Ojeyle boyayacağız. Tekrar boyadım, topladım ve üstüne taktım. Ön takımda beşikleri, amortisörleri yerlerine taktım mesnetin üstüne. Sonrasında lastiği takarak ön takımı tamamladım. Ardından furş takımını değiştirme kararı aldım. Zaten değiştirmek istiyordum çünkü hala hazırda sökmüşken daha sağlam, daha güzel olsun diye. Söktüm furş takımını ve yenilerini taktım yerlerine. Bayağı da zorlandım açıkçası. <laughs> Burada 2-3 kişi uğraştık yani. Çıktı. Ananı s**eyim ben seni, nereye düştün? Bir şeyler.
Eren Bey, o elinizdeki nedir acaba?
Furş takımı Yahya Bey. Bu üstün canım benim. Bu altın. Bunlar da üstün. Evet. Şimdi benim bunun arka tarafa gitmesi lazım. Ama nedir? İmkansızlıklar doğrultusunda yapmamamız gereken bir şeyi yapacağız. İyi. En azından bu yataklara oturmuyor. Tam buraya oturduğu için öyle çakar. Tamamdır. Bunun işi tamam. En zoru. Evet. Sonra mesnetin üstündeki yatakla uğraşmaya başladık. Çünkü mesnetin üstündeki yatağı tamam sökmesi çok kolaydı ama çakması için bir aparat gerekiyor. O aparat da bende yok. Bunu çakacağım mı? Neyle çakacağız? Şimdi bunu. Evet, bok yedik.
Ne oldu?
Bunu çakacağım mı? Neyle çakacağım şimdi bunu? Şöyle bir şekilde çakmam lazım bunu.
Boru. Lazım.
Bok lazım. Amortisör geçmez oradan. Mesnet olsaydı bir tane. Ama yok ki orada.
Nereye kadar çekeceksin onu?
Dibine kadar inmesi lazım. Ne olabilir, ne olabilir, ne
Şey yapsan, orayı açsan, oraya bir tane halka yuvarlak böyle bir somon koysan, onun geçeceği kadar borunun. Üstten aşağı tersten vursan böyle.
olabilir.
Bonus karakter Burak Bey.
En mantıklısı o.
<laughs> Bonus karakter. <laughs> Yok bir şey.
Biraz daha geniş olsaydı olurdu. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünürken sağ olsun Burak abim bir anda aklına geldi. Ben etrafa bakınıyorum. Biraz da yorgundum açıkçası. Hiç aklıma gelmemişti.
Bu olmaz mı?
Olur olmaz olur mu ya?
Tamam, son numara. Tutayım mı ben?
Şöyle. Sen mesneti tut abi, yaylanacak çünkü amortisörleri taktım ya. Heh.
Ya var ya.
Ah.
Yapıyorsun bu sporu ha.
Tamam. Şincik. Tamam. Anahtar yardımıyla <laughs> yatağı yerine taktık. Uğraştık açıkçası ama güzel de oldu. En son geçirdik. Ön takımı taktım. O taktığım kısmı çekemedik çünkü saat gece 1 olmuştu. Normalde 12'den sonra burada çalışmamam gerekiyor. Ses çıkartmamam gerekiyor. İşte sessiz bir şekilde yapmaya çalıştım onları. Yerine oturtturdum. En son üstteki vidalarını falan da sıktım, tamamladım. Ön takım bu şekilde bitti. Ardından motoru üstüne atmam gerekiyordu. Bu süre zarfında bekledim. Parça tedarindeydik çünkü. Birkaç parçayı sipariş ettim fakat eksik sipariş etmişim. Parçalar tamam geliyor, birkaç parça geliyor fakat hepsini bir araya toplamam için eksik olan parçaları da tamamlamam gerekiyor. Misal veriyorum, ön takımı toplarken bunu yaşadım mesela. Amortisör takozlarım gelmişti fakat beşik takozları yoktu. Bu yüzden ön takımı komple toplayamamıştım. Ardından beşik takozları, o ufacık parçalar geldikten sonra ön takımı komple toplayabildim. Sonrasında eksik parçalarım da geldi. Motor askım eksikti. Motor askım geldi. Motor askısı da geldikten sonra motoru üstüne attım. Bunu şimdi takıyorum. Sonra temizleyip böyle takacağız. Bu amortisör de değişecek de şasi düzeltmeye gitsin gelsin, yenisini takacağım.
Fakat şöyle bir şey var. Bunu şu anlık yaptım. Prova gibi düşünmek gerekiyor. Çünkü bir hazırlık aşamasında motor gidecek, şasisi düzeltilecek, daha da sağlamlaştırılacak. Ondan sonrasında motor her şeyi tekrar söküp tek tek temizlenip gereken şeyler yapılıp tekrar monte edilecek. Çünkü ön takımı ben mesela üstüne taktım evet ama araya bir çamurluk girmesi gerekiyor. Çamurluk şu an elimde yok. Olsa bile takmayacağım çünkü boyanması gerekiyor ilk başta. Bunu şu an prova amaçlı taktım gibi düşünebiliriz. Hem motor ayakta dursun hem de şase düzeltimi düzgün bir şekilde yapılsın diye şu an topladım, üstüne attım her şeyini. Aslında benim şu an eksik olan çoğu parçam da geldi. Mesela motor kapaklarım geldi, kütüklerimi aldım, fren levyeleri, elektrik tesisatı, sargı, sargının kapağı. Aslında bunlar geldi. Hali hazırdayken bunları aslında takıp motoru çalıştırabilirim de. Fakat şu aşamada bunu yapmak istemiyorum. Çünkü bunları takıp tekrar sökmem gerekecek. Ben şu an yapmam gereken minimum şeyi yaptım. Bu aşamadayken şase düzeltilebilir. Bu bana yeterli. Şase düzelttirdikten sonra işte şase boyanacak tekrar. Bunları da aşama aşama çekeceğiz. Boyandıktan sonra tek tek dizmeye başlayacağım o zaman. O zaman çoğu şeyi muhtemelen startta veririm motora. Tabii bu şekilde de bitmiyor. Çünkü devam edecek kısımda kupayı üstüne takacağım. Basamak taban gelmesi gerekiyor, bu eksik. Sağ sol paneller takılacak. Çamurluk, akü kapağı, bunların takılması gerekiyor. Bunlar takıldıktan sonra da bu da bir prova olacak tabii ki de. Tekrar sökülüp astarlanıp boyanacak. Ama önümüzdeki aşama şasi düzeltimi. Şu an buradaki işimiz bitti. Buradan Avrupa yakasına Hüseyin abimin dükkanına gidecek. Orada şasi düzeltimini yapacağız. Muhtemelen şasiyi orada da boyarız diye düşünüyorum. Boyadıktan sonra da buraya getireceğiz tekrar motoru. Tekrar devam edeceğiz. Açıkçası en son ön takımı zaten toplamıştım. En son bugün yaptık. Motoru üstüne attıktan sonra şöyle bir bakınca bir mutluluk geldi içime. Şu an bile çok mutluyum. Çok beğeniyorum motoru. Bu haliyle bile çok güzel bence. Tabii ki daha güzel olacak. Daha güzel yerlere varacağız. Daha güzel işlerle başaracağız. Bu sadece benim bir başlangıcım olarak düşünüyorum bunu. Belki bu proje biter, başka bir proje başlar. Hayat bu devam ediyor. Farklı şeyler yapabiliriz. Sadece biraz inanmak gerektiğini düşünüyorum. Biraz da hayal etmek gerekiyor. Ben çünkü bu yola başlamadan önce bunun hep hayalini kurmuştum. Umarım hayalini kurduğum şeyin gerçeğini de yaşarım. Kendi gözlerimle de görürüm umarım. Heyecanlıyım. Bakalım ne olacak, bekliyoruz.
Ya ben videoyu açıkçası atarken hiç şey olur diye düşünmemiştim. Hani izlenme beklentim yoktu. Bu benim bir hayalimdi çünkü. Bir anı olarak da kalabilirdi orada sadece. Fakat izlenmesi ilk videoma göre bence çok güzeldi. Ve tanımadığım kişilerden bir sürü yorum alınca açıkçası çok mutlu oldum. Onlara da çok teşekkür ederim. Benim bu hayalimi, projemi destekledikleri için, güzel dileklerini benden esirgemedikleri için çok teşekkür ederim. Gerçekten hani tek tek okudum ve cevap vermeye çalıştım. Çok mutlu oldum. Çünkü çevremdekiler zaten bunu bana veriyor ama tanımadığım insanlar bu tepkileri bana verince daha farklı hissediyorum. Daha çok mutlu oluyorum. Şey dikkatimi çekti mesela, biri yazmıştı. Böyle bir proje motosiklet olarak yoktu. Destekliyoruz gibisinden. Umarım sadece bu projeyle kalmaz. Farklı projeler de yaparız. Bütçemiz el verdiği sürece, imkanlarımız el verdiği sürece ben her zaman buna devam etmek istiyorum açıkçası. Bunu bitirdikten sonra böyle kalsın istemiyorum. Bunu satmak da istemiyorum. Yaptıktan sonra Allah sattırmasın. Umarım gücümüz, kuvvetimiz, imkanlarımız yeter. Bu kenarda durur, başka bir projeye başlarız. Başka şeyler de yaparız. Aklımda aslında var birkaç tane daha şey. Bakalım bu bir bitsin. Ondan sonrasına bakacağız. Bizi takipte kalın.